Diğer önemli bir konu, hesap uzmanı Sayın Kılıçdaroğlu sıfır oy oranı olan partilere verdiği 40 milletvekiliyle hesap uzmanlığından hiçbir nasibi olmadığı bir kez daha açık bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Beşinci önemli husus, oy toplamları %1 bile olmayan masadaki yeni, yeni kurulmuş partiler bugüne kadar büyük ekonomik kaynakları kullanmalarına rağmen dev bütçelerle, sürekli olarak cilalanıp parlatılmayla, balon gibi şişirilmeyle bu seçimlere gitmelerine rağmen açık bir şekilde başarısız olmuşlardır. Milletimizin gönlünde yer edinememişlerdir. CHP'nin almış olduğu oy oranı, seçim sonuçları bunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bu gerçekte, bu sonuçlarda siyasetin para işi olmadığını, siyasetin gönül işi olduğunu açık bir şekilde göstermiştir. Evet, belki milletvekili sayısı olarak kazançlı çıktılar ama tabii milletin gönlündeki yerlerini kaybettiler ve aynı zamanda da sıfıra yakın bir oy oranına sahip oldukları da açık bir şekilde ortaya çıktı. Bu nedenle aslında her ne kadar CHP'nin sırtından milletvekili çıkarmış olsalar da bu seçimin kaybedenleri oldular. Yine bu seçimde ortaya çıkan bir diğer önemli husus, CHP'nin bu zihniyetiyle, genetik özellikleriyle, bu yapısıyla ne yaparsa yapsın bu ülkede %25'in üzerinde bir oy alamayacağı bir kez daha bu seçimlerle ispat edilmiş oldu. Bu kadar muazzam imkanlar, bu kadar ciddi harcamalar, bu kadar kapsamlı bir seçim kampanyası, karşılarında 21 senelik ister istemez yıpranmış, yorulmuş bir iktidar. Bütün bunlara rağmen kendi genel başkanları Cumhurbaşkanı adayı olmuş. Bütün bunlara rağmen yine de CHP'nin %25'i geçemediği açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Tabii seçim sonuçları yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu bir kez daha tescil etmiştir. Bunu Yargıtay'ın açıkladığı üye sayılarıyla biz aylardır, yıllardır ifade ediyorduk. Üye sayısını oransal olarak en fazla arttıran parti yeniden Refah Partisi'dir diye Yargıtay da bunu ilan ediyordu. Ancak seçim sonuçları da bunu tasdik etmiş oldu. Kısa bir süre içerisinde bütün imkansızlıklara rağmen 1,5 milyonun üzerinde oy alınması, 5 milletvekili çıkartılması yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen, en canlı, en diri, en dinamik partisi olduğunu ortaya koymuştur. Tabii burada anket firmalarının manipülasyonlarına da değinmemiz gerekir. Uzun bir süre yeniden Refah Partimizi anketlerinde göstermeyen, diğerleri kategorisinin içerisine koyan, yeniden Refah Partimizi yok sayan, seçime kısa bir süre kaldığında da en fazla göstere göstere %1 seviyesinde gösteren bu anket firmalarının bilimsel çalışmadığını, manipülatif çalışmalar yaptığını bu seçim sonuçları ortaya koymuş oldu. Yine anket firmaları biliyorsunuz %80 oranında Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimleri kaybedeceğini ifade ediyorlardı anketlerinde. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını ifade ediyorlardı. Ancak bunun da doğru olmadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla bundan sonraki seçimlerde de milletimiz anket firmalarının manipülasyonlarına prim vermeyecektir ve bunlara güvenmeyecektir. Tabii Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. 21 sene aradan sonra yeniden Refah Partimiz milli görüşü meclise taşımaya muvaffak olmuştur. Alnının teriyle 5 milletvekili çıkarmıştır ve her zaman ifade ettiğimiz gibi, seçim akşamında da ifade ettiğimiz gibi milli görüşçü yeniden Refah Partili bir milletvekili 10 milletvekiline eşdeğer çalışma yapacağından dolayı aslında 5 milletvekiliyle meclise girdik ama inşallah 50 milletvekilinin gösterdiği performansı gösterecek. Bu önemli başarıdan dolayı teşkilatlarımızı da tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz ve tabii ki milletvekili seçilen kıymetli Yeniden Refah Partisi milletvekillerimizi de tebrik ediyoruz. Konya'dan kıymetli Ali Yüksel Bey, Kocaeli'nden yine Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Açıla Bey, İstanbul 3. Bölgeden kıymetli Doğan Bekin Bey, Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul 1. Bölgeden Yeniden Refah Partimizin Genel Sekreteri Suat Pamukçu Bey ve 2. Bölgeden de bendeniz meclise girmeye hak kazandık. İnşallah Cenab-ı Allah mecliste milletimizin derdine derman olacak çalışmaları yapmayı nasip eylesin. Hayra vesile olmayı, şerre fren olmayı nasip eylesin. Milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulmasına vesile olmayı Cenab-ı Allah inşallah bizlere nasip eylesin. Tabii defaatle bizim Yeniden Refah Partisi olarak dile getirdiğimiz Erbakan hocamızın vefatı sonrasında yaşanan gelişmelerle milli görüşün siyasi alandaki temsil problemi Kasım 2018'de Yeniden Refah Partimizin kurulmasıyla sona ermiştir demiştik. Bu söylediğimizin ne kadar doğru ve gerçek olduğu seçim sonuçlarıyla da Yeniden Refah Partimizin gösterdiği başarı ve milletimizden gördüğü destekle de bir kez daha tasdik edilmiş oldu. Milli görüşün tek adresinin Yeniden Refah Partisi olduğunu bu seçim sonuçları bir kez daha tasdik etmiş oldu. Elhamdülillah. Tabii inşallah Yeniden Refah Partimiz bu seçimlerdeki başarısını 9 ay sonra yapılacak olan 2024 yerel seçimlerine de taşıyacak ve inşallah bu yerel seçimlerde daha da büyük bir başarıya, daha da büyük bir şahlanışa inşallah imza atacaktır. Ve arkasından da yine seçim döneminde de söylediğimiz gibi inşallah 2028 seçimlerine de iktidar hedefiyle Yeniden Refah Partimiz girecektir Allah'ın izniyle. Milli Görüş tarihinde de Bu her zaman böyle olmuştur. Daha önce de ifade ettik. 69'da 3 bağımsız milletvekiliyle Milli Görüş Hareketi 69 seçimlerinde meclise girmiştir. Ve arkasından bu 3 bağımsız milletvekilimizin merhum Erbakan hocamızın önderliğinde mecliste gösterdiği performans 73'te Milli Selamet Partisi olarak iktidar ortağı olmamıza vesile olmuştur. Arkasından 12 Eylül sonrası 91 seçimlerinde aynen bizim bu seçimde yaptığımız gibi bir ittifakla Refah Partimizi merhum Erbakan hocamız meclise taşımış ve mecliste 40 milletvekilinin, Refah Partili 40 milletvekilinin gösterdiği performans Refah Partimizi 95'te birinci parti yapmış ve 96'da iktidara taşımıştır. Yani milli görüş tarihinde önce meclis, arkasından da iktidar yolu her zaman açılmıştır. İnşallah bu ikinci 40 yılda yeni dönemde de böyle olacak ve inşallah 2023'te Milli Görüş meclise girdi ve 2028'de de inşallah Milli Görüş yeniden Refah iktidara yürüyecektir Allah'ın izniyle. Çok değerli il başkanlarımız, aziz milletimizin kıymetli evlatları, değerli basın mensupları, bizler yeniden Refah Partisi olarak Cumhur İttifakı'na girerken seçimlerden önce AK Parti ile bir mutabakat metni imzaladık ve inşallah şimdi mecliste, Gazi Meclisimizde yeniden Refah Partisi olarak bu mutabakat metnimizdeki maddelerin uygulanmasının inşallah takipçisi olacağız. Bunların takipçisi olacağımıza dair milletimize söz verdik ve bu sözün gereğini yerine getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah bu milletimizin faydasına olan, milletimizin derdine derman olacak maddelerin, adımların atılmasının, gerçekleştirilmesinin inşallah mecliste takipçisi olacağız.